Şimdi arkadaşlar, sizce bu olmuş mudur ya? Yani ben bir şey demeyeyim de beraber izleyelim, öyle karar verelim.
İki hafız çıktı meydana, ikisi de birbirinden merdane.
Arapça hoştur, hafızlıkla coştur, koştur hafızım koştur.
Hafızsan vur saza, Arapsan gaz basa.
<laughs>
Hafızı koştur, al eline Kur'an'ı, koştur hafızım koştur.
Dünya bir otobüstür, binmesini bilmeli. Dört kolluya gelmeden inmesini bilmeli.
Yalnız bir şey eklemek istiyorum. Rapçiler gibi takılmışlar. Bana biraz öyle geliyor.
Amellerim biçim biçim, ölürüm ben Allah için, şeytan bana düşmandır, hafızlık yaptığım için.
Günahlarım biçim biçim, Allah affetsin yaptığım için, şeytan beni çok sever, günah işlediğim için.
Ezberim biçim biçim, ölürüm ben hafız için. Alem bana düşmandır, hafız olduğum için.
Bak bu saçma olmuş işte. Yani neden alem sana düşman olsun hafız olduğun için? Şimdiye kadar güldük, eğlendik ama bu biraz saçma olmuş. Demek ki biri golü atacaktı.
Gülsem çarpılır mıyım acaba?
Ya ben güldüm ama kusura bakmayın, amaç hafızlıkla dalga geçmek değil. Ama yani hafızlığı da bu duruma getirmeyin. Yani hafızlık ayrı bir olay, bu tür şeyler ayrı bir olay. Siz bazı şeyleri entegre etmeye çalışırken komik bir süreç doğabilir, kusura bakmayın.